Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Süper Loto çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, çekilişi canlı yayında ben sizlere sunuyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinemizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilmiş bir çekiliş makinesi. Şu anda şeffaf tüplerimizde Süper Loto çekilişimize özel olarak altmış adet topumuz bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor ve tartılıyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, Sayın Kurt siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimize geçebilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz lütfen.
Teşekkür ederiz efendim. Saatlerimiz yirmi bir otuz biri gösteriyor. Şans merkezimizde Süper Loto çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha aktaracak olursak şu şekilde. altmış adet topumuz bulunuyor. altmış numara arasından altı numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler altı numaranın altısını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyemizin sahibi oluyorsunuz. Bu akşam büyük ikramiyemiz on üç milyon yedi yüz elli bin elli dört T L sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da şu anda tüm küsuratıyla sizlerle ekranda paylaştığı gibi. Saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösterirken Süper Loto çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyoruz. Şimdi şeffaf küremizde toplarımız hazır. Makinemiz el değmeden çalışıyor ve toplarımızsa hava akımıyla karışıyor. Ve ilk şanslı numara için toplarımız karışmaya başladı. Yeniden herkese bol şans diliyorum. elli bir ilk şanslı numaramız oluyor. İkincisi için toplar karışıyor.
otuz yedi oldu ikinci kazandıran numara ve sıra geldi üçüncü numaramızın çekilişine. otuz üç oldu üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online nokta com üzerinden veya Milli Piyango T V YouTube kanalımız üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numarayla devam ediyoruz. Bu defa kazandıran numaramız kırk beş oluyor. Yine bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek uygulama üzerinden dilediğiniz oyunumuzu oynayabilir veya oyunlarımızın sonuçlarını yine kolaylıkla bu uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Ve sıra geldi beşinci numaraya. Evet, son iki numaramız büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirlemek üzere. otuz bir oldu beşinci şanslı numaramız. En heyecanlı ana geldik çünkü bu kez büyük ikramiye için toplar karışıyor. Saatlerimiz stüdyomuzda yirmi bir otuz beşi gösteriyor ve bizler canlı yayınla karşınızdayız efendim. Ve son numaramız an itibariyle kırk üç oluyor. Şimdi küçükten büyüğe sıralanarak ekranlarımıza geliyor numaralar otuz bir, otuz üç, otuz yedi, kırk üç, kırk beş ve elli bir bu akşamki Süper Loto çekilişimizin altı şanslı numarası oldu sevgili izleyenler. Süper Loto çekilişlerimiz her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda şans merkezimizde gerçekleşiyor canlı olarak ve canlı olarak da ekranlarınıza yansıyor. Yarın akşamsa saat yirmide önce on numara çekilişimiz olacak. Hemen ardından tüm zamanların en yüksek ikramiye miktarıyla yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto ile canlı yayında yine karşınızda olacağız efendim. Ben çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum bu akşam oyunlarımızda bizlere eşlik ettikleri için. İki önemli hatırlatmayla yayınımıza veda ediyoruz efendim. iki Ağustos Pazartesi gününden itibaren, yani yarından itibaren bizler şans merkezimizin kapılarını yeniden sizlere açıyoruz. Eğer sizler stüdyomuzda canlı olarak çekilişlerimizi izlemek isterseniz sisalsans nokta com'dan seyirci olun formunu doldurmanız ve on sekiz yaşınızı doldurmuş olmanız bizler için yeterlidir efendim. Ve Milli Piyango'nun oyunlarına dair merak ettiğiniz her şeyi w w w nokta milli piyango online nokta com'da bulabilirsiniz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Şansınız hep bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.